Evet Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler Erdem.
Olaylı bir Antalya Film Festivali'nin ardından festival üzerine konuşacağız. Neler yaşandı? Aslında festival son gününe kadar çok olaylı gözükmüyordu ama perde kapandı, herkes her şeyi, bavulları topladı derken bir Tunca Arslan'ın sözleri, krizi.
Aynen öyle. Kriziyle güne uyandık. <chuckles>
Evet, peki neler yaşandı? Dinleyelim senden.
Şöyle, aslında senin de söylediğin gibi her şey çok olması gerektiği gibi gayet böyle sakin, süt liman bir festival haftası yaşadık. Aslında çok da normal değildi bu, özellikle Antalya için. Çünkü Antalya sınıfının popüler çocuğu ve her zaman birazcık da gündem olmayı, konuşulmayı seven bir festival doğası itibariyle. Mutlaka her sene bir şey olur yani, bir şey çıkar. Bu sene dedik ki gayet böyle hani filmler konuşuldu, söyleşiler, sakin bir festival geçti. Aslında ödül töreni o kadar da sakin değildi. Açılış ve kapanışta. Çünkü biz Antalya'ya giderken ülke gündemi adeta yanıyordu. Kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri, en son bir genç kızın kafası kesilip annesinin önüne atılmıştı mesela. Yani herkes bunun şokuyla ve üzüntüsüyle oradaydı. Ve tabii ki bunlar konuşuldu törende, açılışta. Artık hani ciddi yaptırımlar yapılması gerektiği, İstanbul Sözleşmesi'nin bir an önce yürürlüğe girmesi gerektiği, bunlar konuşuldu. Finalde de yine özellikle Nur Sürer'in de ve diğer tüm kadın oyuncuların da belirttiği gibi kadınlardan, çocuklardan, hayvanlardan, ağaçlardan elinizi çekin dedi Nur Sürer. Bir de tabii araya Yılmaz Güney ekleyince o da böyle küçük çaplı bir kriz oldu. Çünkü biliyorsunuz Farah Zeynep Abdullah'ın Yılmaz Güney'in kadınlarla olan ilişkisi ve kadınlara uyguladığı şiddetle ilgili her fırsatta dile getirdiği tweetleri oluyordu. Buna yine tepki gösterdi. Yine ortalık karıştı. Dediler ki Nur Sürer hani bu kadar kadının yanında duran açıklamalar yaparken bir anda niye şimdi Yılmaz Güney işin içine girdi? İşte Adana'da değiliz, Antalya'dayız gibi gibi tartışmalar. Bunlar uzayabilirdi. Ama öyle bir tartışma oldu ki hepsini gölgede bıraktı ve biz ertesi gün sabaha, yani hani tam festival bitti, ödüller dağıtıldı derken Tunca Arslan meselesine uyanmış olduk.
Ne söyledi Tunca Arslan? Bir seyircilere hatırlatabilir misin?
Yani şöyle aslında sanırım bu festival süresince yapılan bir röportajdı. Yani festival devam ederken yapılan bir röportajdı ama kanalda her ne hikmetse son ana kadar bekletip bombayı festivalin sonuna patlatmayı düşünmüş herhalde. Tunca Arslan ön jüride. Daha doğrusu biz festivale giderken ön jüride kimlerin olduğunu bilmiyorduk. Hatta şey diye düşündük. Antalya son yılların gerçekten en zayıf seçkisiyle karşı karşıya. Kim seçti bu filmleri diye hep kendi aramızda konuşuyorduk. Ve şöyle de bir şey oldu. Yani bizim düşüncemiz şuydu. Geçen sene sansür krizinden dolayı festivale bir tepki olduğu için bu sene hani görece daha iyi film yapan, daha deneyimli yönetmenler filmini Antalya'ya göndermeyi tercih etmedi. Tercihini Adana'dan yana kullandı. Bu yüzden de Adana'da ilk filmlerin ağırlıkta olduğu bir seçki vardı. Tabii ki ilk filmler hani hataya daha çok açık olan genç yönetmenlerin birazcık da hani ilkin günahı olmaz derler ya, birazcık da öyle filmlerdi yani.
Yine de biz bunu çok anlayışla ve her filmi severek karşıladık, kucakladık ve her filmi izledik. Olay Tunca Arslan'ın ulusal kanala verdiği röportajda bu sene festivale başvuran filmlerin LGBT teması içermemesinden, fonlu film tırnak içinde, yani bu Avrupa'ya tırnak içinde Tunca Arslan'ın deyimiyle kendini şirin göstermeye çalışıp ülkesini kötüleyen filmlerin olmadığından yeni Türkiye sineması diye bir şey türemişti diyor mesela. Bunlar Yeşilçam'dan uzak filmlerdi diyor. Bu filmlerin dönemi kapandı deyip bir mutluluk dile getiriyor açıkçası. Yani oldukça bence çok gereksiz bir açıklama olmuş bu. Yani ayrıca jüride iki kadın daha var. Nilay Ulusoy ve Seçil Tanel. Hatta Tunca Arslan Twitter'dan yaptığı açıklamada onları da zan altında bıraktığım için özür dilerim ama ben bu görüşümü savunuyorum diyor. Yani burada aslında konuşulması gereken ya da sinemacıların çok tepki gösterdiği, Ali Can Yücesoy da bu arada hemen tweet atmış. Demiş ki beyefendi ve söz arkadaşları orada olduğu sürece ben bir daha katılmayacağım. Burada en büyük zararı yine bence kendi festivalimize, kendi ülkemize ve kendi sinemamıza veriyoruz. Çünkü kendi görüşünü sanki tüm Türk sinemasının görüşü buymuş ve bu doğruymuş gibi lanse etmek bence çok yanlış bir düşünce. Orada da tabii ki söylendiği gibi Tunca Arslan bir tespitte bulunuyor. Evet, yani biz LGBTİ filmi geldi, biz bu filmi göstermedik, seçmedik demiyor. Biz de şunu düşündük, hani zaten hali hazırda böyle bir atmosferde belki de bir ön yargı var. Ya ben bu filmimi göndersem zaten seçilmeyecek. O zaman ben hiç göndermeyeyim de deyip daha tehlikelisi sinemacılar otosansür de yapmış olabilir kendilerine.
Önümüzdeki seneler için de kötü işaret oluyor ayrıca. Mesela öyle bir film çeken birisi niye göndersin seneye?
Aynen öyle. Başlamadan biten bir kariyer. Mesela Ferzan Özpetek, bu arada yani o kadar tezat ki yani cinsel kimliğini cesurca açıklamış olan Ferzan Özpetek bir sinemacımız, jüri başkanı orada. Ferzan Özpetek kapanış konuşmasında şöyle bir şey söylemişti. Daha bu Tunca Arslan meselesi gündemde yokken dedi ki ben ilk filmim Hamam'la 1997 yılında yanılmıyorsam Antalya'ya geldiğimde Betül Mardin'i arayıp dedim ki burası çok maço bir yer ve benim filmime kimse oy vermez, beni kimse görmez deyip eşyalarımı, bavulumu toplayıp geri dönmeyi düşündüm dedi. Ama hem en iyi film hem en iyi yönetmen ödülleriyle ödüllendiriliyor Ferzan Özpetek ve oradan aldığı güçle, kendi ülkesinden aldığı ödülle o kadar çok onore oluyor ve motive oluyor ki film yapmaya ve tüm dünyada ses getiren bir yönetmen olmaya devam ediyor. Bunun önü açılıyor. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu, Antalya'nın bu anlamda ne kadar aslında özgürlükçü ve demokratik bir festival olduğunu söylerken kapanışında ön jüriden bir ismin çıkıp kendi görüşünü sanki tüm festivali bağlarmış gibi söylemesi çok talihsiz. Ben hemen akabinde festival direktörü, sanat yönetmeni Deniz Yavuz'u arayıp sordum.
Dedim böyle böyle bir açıklama var. Bununla ilgili bir yaptırım uygulamayı düşünüyor musunuz? Ya da bir düzeltme ya da festival adına bir açıklama yapmak istiyor musunuz? Dedi ki onun görüşü kendisini bağlar. Ben buna katılmıyorum. Zaten Deniz Yavuz da festival boyunca sansürün karşısında olduğunu, özgürlüklerin yanında olduğunu hep dile getirdi ve hatta festivalde bir sinema çalıştayı yapıldı ilk kez. Sinema da sansür, yani festivallerde sansür diye bir başlık tartışıldı. Dolayısıyla hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dediğimiz olay ya bütün festival bu kadar özgürlük nidalarıyla dolup taşarken bence bu açıklama tabii ki Tunca Arslan'ı bağlar. Tabii ki herkes kendi görüşünü söylemekte özgür. Burada sıkıntı kendi görüşünü sanki genel geçer bir kuralmış gibi aktarmakta. Kendi sevdiği sinema dilini dayatıp öteki sinema dilini görmezden gelmekte. Yeşilçam hepimizin çok saygı duyduğu bir dönemdi ama kapandı. Tabii ki Yeşilçam'a gönderme yapan Yeşilçam esintili filmler hala var ki ne kadar güzel. Ama kendi sesini, kendi dilini kurmaya çalışan yönetmenlerin filmleri de var. Niye bunlar yok mu olsun? Tabii ki bunlar da var olsunlar. Sinema bütün renkleriyle güzel. Bir de şu fon meselesi, işte ülkemizi kötü göstermeye çalışan tırnak içinde dış güçler falan böyle hep ülkede bir olay olunca hemen diyoruz ya dış güçler diye. Bunun sinemaya kadar sirayet etmesi çok saçma ve komik. Şu an ülkenin hali yangın yeri. Yani hani bu ülkeyi acaba hani nasıl sempatik bir film çekilebilir de böyle kadınlar, çocuklar, hayvanlar ölürken, eziyet çekerken. Burhan Şeşen'le sevgili bir röportaj yaptığımızda bana şey demişti müzik piyasasıyla ilgili. İşte şehit annesi varken orada çocuklar ölürken hala lay lay lom şarkı yapabilenlere inanamıyorum. Nasıl başlarını yastığa koyabiliyorlar demişti. Asıl böylesi tuhaf ya. Ülke yanarken böyle ay Yeşilçam böyle tatlı da bir film çektik. Ay ne güzel minnoş bir ülkeyiz demek bilmiyorum benim de vicdanıma sığmıyor. Bence her şeyin olması lazım. Misal Ken Loach, İngiliz yönetmen, benim de hayatımda en sevdiğim sinemacılardan biridir. Ülkesiyle ilgili en ağır, en sert eleştiriyi yine o yapar kendi filmleriyle. Ve böylece hem ülkesi için hem dünya için, insanlık için ne kadar büyük farkındalıklara yol açtığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla karşımızda böyle örnekler varken çıkıp da böyle bir açıklama yapmak bence çok talihsiz. Ben ilerleyen günlerde hem festival yönetiminin hem SİYAD'ın bu konuda gerekli açıklamalar yapacağını düşünüyorum.
Sansür tartışmaları bir yana, bir de festivale damga vuran bir mukadderat var. Bunun üzerine de bir şeyler söylemek ister misin? Nasıl bir film gördün Mukadderat'ta?
Mukadderat çok ilginç. Ya festival biraz böyle sönük başlamıştı. İlk filmler oldukça hayal kırıklığıydı ve böyle acaba bütün festival böyle mi gidecek, hiç iyi bir film izleyemeyecek miyiz diye düşünürken tam ortada bir anda Mukadderat girdi ve şu da çok ilginçtir festivallerde. Hem jüriyi hem festival seyircisini hem de sinema yazarlarını eşit oranda aynı zevkte buluşturan film pek görülmez. Jüri sever, sinema yazarı sever ama halk sevmez. Halk sever, sinema yazarları da sempatik bulur ama jüride hiç görülmez. Yani bu üç benzemez, asla yan yana gelmez. Ama bu filmde ya herkes ayakta alkışladı. Bu gerçekten zaten ödülü o anda verilmişti. Bunu hissetmiştik biz de.
Mukadderat şöyle bir ters köşe yapıyor. Filmin senaristi Erdi Işık. Erdi Işık tiyatro kökenli bir yazar. Aynı zamanda LCV ve 10 Saniye gibi filmlerin de senaristi. Türk sinemasında biraz böyle kuralları alaşağı eden bir kalem. Filmin yönetmeni Nadim Güç'ü de Camdaki Kız dizisindeki yönetmenliğinden tanıyoruz. İlk işi ve şahane bir oyuncu kadrosu var tabii ki Nur Sürer, Osman Sonant ve birçok kıymetli oyuncunun olduğu bir film. Bu filmin bence insanlara en çok kalbinden vuran tarafı bir anti kahramanı sevdirmesi. Çünkü biz genelde şöyle bir hikaye vardır, yani yaşlı çiftlerde karı kocalardan biri, yani kadın öldüyse eğer kısa bir süre sonra babaya bir eş bulunması ya da bir yardımcı bulunması çok okey bir durumdur. Çünkü o tek başına hayatını idame ettiremez. Bir yardımcıya ihtiyacı var düşüncesiyle bakılır. Ama kadın için çok genç yaşta dul bile kalsa, eğer çocukları varsa ikinci kez evlenmesine çok sempatik bakılmaz. Çünkü o zaten kadındır, tek başına da kalabilir falan. Bu filmin en büyük sözü yalnızlığın cinsiyeti olmadığını, bir kadının çok ileri yaşlarda da olsa sadece evlenmek değil, yeniden bir hayat kurması, bağımsızlığını kazanması, eline bir güç alması için kendinden başka hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını gösteren aslında Sultan karakteri üzerinden tüm kadınların sesi olan bir filmdi. Ve bence ülkedeki atmosferden dolayı da kadınlara uygulanan baskılar, işte bu son yaşanan korkunç cinayetlerden sonra bu film herkese böyle tutunacak bir dal gibi geldi. Ve bunu yaparken de o kadar güzel bir dil kullanıyor ki sevgi dilini kullanıyor, şiddet dilinden çok uzak kalıyor. Bence çok iyi geldi, çok sıcak buldu insanlar. Bu arada 29 Kasım'da da vizyona girecek. Öncesinde de Ankara Film Festivali'nde yine yarışmada. Onun için de başarılar dileyelim.
Peki son olarak şunu soracağım. Geçtiğimiz sene Antalya yine bir kriz yaşadı. Bu sene yine bir kriz yaşadı. Bütün bunlar üst üste de gelince Antalya Film Festivali'nde bir prestij kaybına sebep oluyor mu? Ve önümüzdeki sene Antalya Film Festivali daha mı sönük, daha mı risksiz, nasıl bir festival olacak?
Ben şöyle düşünüyorum. Antalya bizim en köklü festivallerimizden bir tanesi. 60 yılını devirmiş bir festival. Hatta ilk yıllarında oyuncular çadır kurarlarmış festivale geldiklerinde. Oteller, pansiyonlar bile bu kadar yaygın değilken. Yani ne kadar eski ve köklü olduğunu anlatmaya çalışıyorum ve Antalya halkının inanılmaz bir ilgisi var. Ya bir festival halk için yapılıyor öncelikle. Ve geçen sene olmaması ciddi bir kan kaybı yarattı. Filmlerden de görüyoruz, yani her şeyden görüyoruz. Bir sene olmaması Antalya'nın sinemamız için çok büyük bir eksiklikti. Bu sene yönetim o eksikliği tamamlamak için ne yaptı? Geçen seneki kriz çünkü belediye ile Kültür Bakanlık arasında da daha doğrusu o film krizinin çözülememesi iki kere iptal edildi. Çünkü bakanlık diyor ki ben buraya para koyuyorum.
Ama siz işte tırnak içinde muhalif bir film gösteriyorsunuz, ben bu filmi istemiyorum gibi bir dayatma yapabiliyor. Bu sene festival demiş ki biz bakanlık desteği istemiyoruz. Sadece belediyenin imkanlarıyla ve sinema dünyasının desteğiyle yapmak istiyoruz. Bu herkes tarafından coşkuyla karşılandı ve herkes festivale sarıldı. Bence bir kişinin, yani Tunca Arslan'ın sadece kendisini bağlayan düşünceleri yüzünden koskoca Altın Portakal Film Festivali'ni lekelemek, zarar vermek bence kimsenin istemeyeceği bir şey olur. Bence bu da Antalya'dan bir şey eksiltmez. Ama önümüzdeki sene kesinlikle bir yaptırım uygulanması gerekir. Şöyle bir yazılı kurallar bile olabilir. Yani eğer bir festivalin seçici kurulundaysanız, çünkü gerçekten o sinemanın, sinemacıların kaderini belirliyorsunuz bir yerde. Filmlerin her türlü özgünlükte, içerikte olabileceğine, her türlü renkte olabileceğine, yani ulusalcı film, işte ne bileyim muhalif film, yok daha dindar film, hani bunların ayrımının yapılmayacağına, sadece iyi film ve kötü film olarak belli kriterlerin baz alınacağına bir anlaşılırsa ve bu ön kurulda mesela gizli saklı değil de açıkça mesela biz bu sene seçici kuruldayız ve düsturumuz budur açıkça ve herkese kucak açıyoruz derse bu sorun çözülecektir diye düşünüyorum.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani festivaller, sinema çok kıymetli, hepimize iyi geliyor. Özellikle halka, bölge halkına ve sinemamızın geleceği için nice yönetmenler, işte Nuri Bilge Ceylanlar, işte Ferzan Özpetekler hep Adana'dan, Antalya'dan, İstanbul Film Festivali'nden aldıkları güçle yollarına devam eden yönetmenler. Dolayısıyla iptaller olmadan, sansürler olmadan hep birlikte ve el birliğiyle daha güzel günlerde festivalleri devam ettirmek dileğiyle diyorum.